Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugünkü videomuzda videonuz nasıl gizlenir bunu göstereceğim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle Chrome'a giriyoruz. Chrome. Şuraya arkadaşlar m.youtube.com yazıyoruz arkadaşlar. Şurada şu yukarıdaki 3 nokta şurası arkadaşlar. Buraya basın. Şurada masaüstü sitesi diyor. Şurada masaüstü sitesine basıyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar. Sanki bilgisayardan girmiş gibi oldu arkadaşlar. Ama bu küçük olduğu için biraz daha bu boyda yapmışlar. Aynı bilgisayardaki girmiş gibi olduk. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey şu profil resmi, yani kanalımız diyor. O resme basıyoruz, yani kendi kanalımıza. Şurada kanalımız diyor arkadaşlar. Kanalınıza basıyorsunuz. İşte bir video gizleyelim. Mesela bu olmasın arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Lan. Pişt. Ay baka girdi. Nice hocam. Şşt, hey. Hey, açılır mısın? Alo. Tamam artık kaldı. Ya. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Bunu kaldırdığımda arkadaşlar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda bunu yapabildim arkadaşlar. Bekleyin. Şimdi arkadaşlar video gizleyeceğiz. Bekleyin. Hangisini gizleyek? Videolardan seçelim arkadaşlar bir tane. Burada bir sürü gördüğünüz gibi arkadaşlar benim videom var. Bütün videolarım bu arkadaşlar. Mesela bunu gizleyelim arkadaşlar. Mesela
Kameramıza
dur, videoyu durduralım. Arkadaşlar bakın. Mesela bu videoyu gizleyelim diyorum. Bu videoyu gizleyelim. Şimdi şuradan arkadaşlar videoyu düzenleye basıyoruz.
Bekliyorum arkadaşlar. Gelsin bir. Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar, pardon. Şurada arkadaşlar biraz yaklaştırayım sizin için. Şurada görünürlük var. Şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Şurada kaydedin veya ay planladım yanlışlıkla arkadaş. Allah! Lan değişiklikleri sil. Değişiklikleri sil. Şimdi şuraya basıyoruz arkadaşlar. Şurada kaydedin veya yayınlayın. Gizli liste şu anda videom arkadaşlar herkese açık. Şuradan gizli diyorsunuz. Şuradan arkadaşlar gizli olarak paylaş diyor. Şuraya basıyoruz. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. E-posta yazmanız lazım arkadaşlar. Ben şimdi arkadaşlar e-postamı bir yazayım. Videoyu durdurayım arkadaşlar. Geri geleceğim. Evet arkadaşlar şimdi yaptım. Şimdi arkadaşlar şurada bittiye tıklıyorum. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan kaydede bastığınızda arkadaşlar videonuzu gizlemiş oluyorsunuz. Ben bunu gizlemeyeceğim. Herkese açık yapayım. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi videonuzu kaydede bastığınızda videomuz gizlenmiş oluyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı ve aklınıza takılan soru cevap olursa yorum olarak yazabilirsiniz. Hepinizin yorumlarını okuyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.